Türkiye geçmiş dönemlerde özellikle milletin ortak değerlerine saldırılar konusunda nice acı hatıraları yaşamış bir ülkedir. Birileri Türkiye'nin sesinin daha gür çıkmasını önlemek için, Türkiye'de birlik ve beraberliği ortadan kaldırmak için milletin değerlerine saldırıyı hep kendileri için bir amaç olarak, araç olarak kullanmışlardır. Ümit ederiz ki bu saldırı sadece münferit bir saldırıdan ibaret olsun. Şu anda en büyük tesellimiz saldırganın emniyet güçleri tarafından yakalanması, şu anda da sorgusunun devam ediyor olmasıdır. Ümit ederiz saldırgan münferit bir hadisenin failidir. Eğer bu işin arkasında bir takım organize işler varsa bu işlerin sahipleri de şunu iyi bilsinler ki Türkiye bir takım organize işlerle karıştırılmak isteniyorsa bu ülke buna müsaade etmeyecek kadar güçlüdür, şuurludur ve birliktedir.